Keşkelerinden kurtul. Bugün Nevruz, en köklü ve kadim bayramlarımızdan biri. Yeni gün demek, yeni yıl demek, baharın fiilen başladığı gün demek. Bu yarı kürede hayat, tabiat yenileniyor. Kışın keşkelerinden arınıyor, tereddütlerinden kurtuluyor. Her gün bir sürü keşke dizebiliyoruz peş peşe. Keşke sabah erken uyansaydım. Keşke bugünü dünüm gibi boş geçirmeseydim. Keşke okulda bunu öğrenseydim. Keşke ekonomide hatalar yapmasaydık. Keşkeler, keşkeler. Doğaya bak, sesini dinle, gayretini gör ve hayret et. Bu nasıl bir enerjidir ki kışın tüm yılgınlıklarını, pişmanlıklarını, yıkımlarını geride bırakabiliyor. Doğayı taklit et, yeter. Mesela bugünü kendine dair keşkeler envanteri çıkarmak için kullanabilirsin. Yapacağın tek şey dışarı çıkmak, pencereden bakmak ve doğanın gayretine tanık olmak. Kışa galebe çalmak için bıkmadan usanmadan yenilenme mucizesini kendine devşirmek, pişmanlıklarınla barışmak ve keşkelerin yerini alacak iyikilerini bugün tanımlamak. Nevruz yeni gün demek. Bahar kışa galip geldi. Keşkelerinden arındı. Şimdi iyi ki diyor, bahara eriştim. Keşkelerin listesini yapman ve onları iyi kiye çevirmen için fırsattır Nevruz. Sorum şu, iyi ki Nevruz geldi diyeceğin nelerin var?